Hoş geldin. Bugün elimizde Pierre Franck'ın Rezonans Kanunu kitabından yola çıkan kaynaklar var.
Evet, selamlar.
Ve bu kaynakların merkezindeki iddia, yani oldukça çarpıcı, düşüncelerimizle, inançlarımızla hayatımızdaki olayları, sonuçları gerçekten yönlendirebilir miyiz?
Kesinlikle.
İşte bu derinlemesine incelemede amacımız kaynakların rezonans kanunu dediği bu kavramı hani nasıl işlediğini iddia ediyorlar, hayatımızı nasıl şekillendiriyormuş, bunları senin için bir açığa kavuşturmak.
Gerçekten de üzerine kafa yormaya değer bir konu bu. Kaynaklar, hani bazen sorarız ya, isteklerim neden olmuyor ya da neden hep aynı tür olumsuzlukları çekiyorum diye.
Evet, evet.
İşte bunlara bu kanunla bir açıklama getirmeye çalışıyorlar. Ana fikir şu, gerçek sınırlar aslında sadece bizim zihnimizde. Ve bu düşünce gücüyle hatta yani kaynaklara göre DNA'mız üzerinde bile etki yaratabiliyormuşuz.
Vay canına, DNA seviyesinde etki. Peki bu rezonans kanunu tam olarak nasıl işliyor kaynaklara göre? Yani tamam benzer benzeri çeker diyoruz ama evet, ötesinde ne var?
Daha derinde ne var? Aslında temel fikir o, evet. Benzer frekanstaki enerjilerin birbirini çektiği ama kaynaklar diyor ki asıl olay şu. Duygularla desteklenen güçlü inançlarımız var ya, işte onlar bir tür rezonans alanı yaratıyor.
Evet.
Bir titreşim alanı gibi düşün.
Anladım, bir enerji alanı.
Aynen. Ve bu alanla titreşim olarak uyumlu olan ne varsa, yani iyi kötü fark etmiyor, onu hayatımıza çekiyoruz.
İyi ya da kötü.
Evet, ayrım yapmıyor. Ve burada çok çarpıcı bir iddia daha var. Kalbimiz. Kalbimizin bu inançları elektromanyetik dalgalara çevirip evrene yaydığı söyleniyor.
Kalbin yayını mı?
Evet ve bu sinyallerin beynin yaydıklarından tam 5000 kat daha güçlü olduğu belirtiliyor kaynaklarda.
5000 kat. Bu inanılmaz, yani asıl motor beyin değil, kalp mi bu modele göre?
Öyle iddia ediyorlar. Yani sadece düşünmek değil, o derin inanç, o hissetme hali. Kilit nokta bu.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Peki kaynaklar bu iddiaları, hani bu 5000 kat güç meselesini, rezonans alanını falan hangi bilimsel bulgularla desteklemeye çalışıyor? Var mı böyle referanslar?
Birkaç önemli noktaya değiniyorlar. Mesela DNA üzerindeki etki.
Evet, onu merak ettim.
ABD ordusu tarafından yapıldığı iddia edilen bir deneyden bahsediyorlar. Kişilerden alınan DNA örnekleri var ve bu kişiler kilometrelerce uzaktan farklı duygular yaşadığında o DNA örneklerinin anında tepki verdiği öne sürülüyor.
Tamam. Anlık, kilometrelerce uzaktan anlık tepki mi? Bu nasıl açıklanıyor?
İşte kaynaklar bunu bilincin maddeden ve mesafeden bağımsız bir etkisi olabileceğine kanıt gibi sunuyor.
Hatta daha da ileri gidip güçlü duyguların DNA'nın fiziksel şeklini bile etkileyebileceğini iddia ediyorlar.
DNA'nın şeklini değiştirmek, bu çok büyük bir iddia. Peki başka ne gibi kanıtlar sunuluyor?
İkinci olarak kuantum alanından bahsediliyor. Hani her şeyin birbirine bağlı olduğu varsayılan o enerji alanı.
Evet, kuantum dolanıklık gibi kavramlar var, değil mi?
Aynen o tür fikirlere dayanıyor. Düşünce ve inançlarımız bu alan aracılığıyla yayılıyor ve mesafe önemsiz hale geliyor diyorlar. Üçüncüsü de zaman ve gerçeklik algısı.
O nasıl?
Kuantum fiziğindeki bazı yorumlara atıf yaparak geleceğin geçmişi etkileyebileceği fikri var. Teklif ve eko dalgaları gibi kavramlar kullanıyorlar.
Gelecek geçmişi mi etkiliyor? Bu biraz kafa karıştırıcı.
Evet, öyle ve birden fazla paralel gerçekliğin eş zamanlı var olabileceği fikri de aktarılıyor. Bu da şu anlama geliyor diyorlar. İnançlarımızla hangi potansiyel geleceği deneyimleyeceğimizi seçebiliriz.
Vay. Yani bir sürü olasılık var ve biz inancımızla birini mi çekiyoruz?
Kaynakların iddiası bu yönde, evet. Bir de tabii gözlemcinin rolü var.
He evet, o meşhur kuantum deneyi gibi mi? Gözlemleyince değişen.
Aynen öyle. Princeton fizikçisi John Wheeler'a atıf yapıyorlar. Sadece bir şeye odaklanmamız, onu gözlemlememiz bile o şeyin davranışını etkileyebilir diyorlar. Yani dikkatimiz ve niyetimiz bir güç.
Anladım. Yani kaynakların genel tablosu şu: inançlarımız, duygularımız, odak noktamız. Bunlarla sadece şimdiyi değil, gelecekteki olasılıkları bile şekillendiriyoruz. Peki, tamam diyelim ki bu böyle. Bunu pratikte nasıl kullanacağız? Mesela olumlamalar, afirmasyonlar, onlar nasıl çalışıyor bu sisteme göre?
Hani o eski kökleşmiş olumsuz inanç kalıpları var ya,
Evet, kurtulması zor olanlar.
işte onları değiştirmeye yarıyor. Böylece yaydığımız o rezonans alanının frekansı değişiyor. Beynin plastisite özelliği de burada önemli.
Yani beynin değişebilirliği.
Evet, esnekliği, yeni düşünce biçimleriyle yeni sinirsel bağlantılar kurabiliyoruz. Görselleştirme de çok vurgulanıyor. Bir de ayna nöronlar.
Başkalarını izleyerek öğrendiğimiz nöronlar mıydı onlar?
Aynen. İstediğin sonucu zihninde canlı bir şekilde canlandırmak, mesela sporcuların yaptığı zihinsel antrenman gibi bedensel tepkileri bile etkiliyor. Bu da rezonansı değiştiriyor deniyor.
Hatta kaynaklarda yazarın kendi yaşadığı ciddi bir sağlık sorununu sadece inanç gücüyle aştığına dair bir örnek de vardı sanırım.
Evet, böyle bir kişisel deneyimden de bahsediliyor. Bireysel etki güçlü olabilir diyorlar. Ama işin bir de toplu boyutu var.
Toplu etki mi? Nasıl yani?
Maharishi etkisi diye bilinen araştırmalara değiniliyor.
Maharishi etkisi. Nedir o?
Şöyle, bir bölgedeki nüfusun çok küçük bir kısmı, yani %1'in karekökü kadar insan,
Çok az bir oran bu.
evet çok az. Bu kadar insan eş zamanlı olarak barış odaklı meditasyon yaptığında, o bölgedeki suç oranlarında, kazalarda falan ölçülebilir düşüşler olduğu iddia ediliyor.
İstatistiksel olarak anlamlı düşüşler.
Gerçekten mi? Bu inanılmaz olurdu eğer doğruysa.
Kaynaklar bunu toplu inancın, kolektif niyetin gücünün katlanarak arttığının bir göstergesi olarak yorumluyor. Yani bireysel etkiden çok daha fazlası.
Anlıyorum. Özetlersek o zaman bu kaynakların bize sunduğu ana fikir şu: düşüncelerimiz, duygularımız ve en önemlisi köklü inançlarımız, bunlar rezonans kanunu dedikleri bir şey aracılığıyla hayatımızdaki deneyimleri aktif olarak yaratıyor.
Ya da çekiyor, evet.
Yani bir anlamda kendi gerçekliğimizin mimarlarıyız gibi bir sonuç çıkıyor.
Aynen öyle. Kaynaklara göre asıl önemli olan hangi düşünce ve inançları beslediğimizin farkına varmak. Çünkü ne yayıyorsak onunla uyumlu sonuçları hayatımıza çekiyoruz deniyor.
O zaman iş içimize dönük bakmaya geliyor.
Kesinlikle. Olumsuz kalıpları fark edip dönüştürmek, affetmek, özellikle de kendimize verdiğimiz değeri, öz saygıyı güçlendirmek, bunlar istediğimiz gerçeklikle aynı frekansa girmek için anahtar adımlar olarak sunuluyor.
O zaman bu derinlemesine incelemeyi dinleyenler için şu düşünceyle bitirelim mi?
Tabii buyur.
Şu anda, tam şu anda zihninizde ve kalbinizde en baskın olan duygu ve inançlar neler? Şöyle bir durup düşünün ve sonra sorun kendinize. Bunlar gerçekten yaşamak istediğiniz hayatla aynı frekansta mı titreşiyor?
Güzel bir soru. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.